Herkese merhaba, herkese selamlar. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir yayınla yine birlikteyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nden Trump'ın göç politikasından bahsedeceğiz. Önceki gün çok önemli bir gelişme oldu. Amerika tarihinde bir ilk olarak Amerikan polisi, göç ve e, gümrük muhafaza polisleri bir fabrikayı bastılar ve dört yüz yetmiş beş e, işçiyi, çalışanı tutukladılar. Ona bakacağız. Trump göçle mücadelede çok kararlı. Belki de iktidarının en önemli konusu olarak göçmen sayısını azaltmak var. Trump'ın gündeminin birinci maddesi bu. Önce Amerika derken birinci maddede göçmenlere kapıları kapatmak istiyor. Buna yasal girişleri de sınırlandırıyor. Vizesi olanları kontrol ediyor. Her türlü prosedürü uygulayarak gelenlere inceleyip sık dokuyor. Belgesi eksikse hemen tepesine biniyor, paket yapıyor. Hapishane gibi yerlere gönderiyor. Sonra da geldikleri yerlere bu insanları apar topar deport ediyorlar. Bunu bir çeşit savaşa çevirdi Trump. İşin doğrusu bugünlerde Trump Amerika'da her şeyi savaşa çeviriyor. Washington'a işte ulusal muhafızları yerleştirdi. Bunu daha önce Los Angeles'ta yaptı ve Amerika'nın dört bir tarafında sokaklara askerleri çıkarmayı planlıyor. Trump kendisi de söyledi. Sırada Chicago, Boston gibi değişik farklı illerde, şehirlerde var. Bugünkü konumuz olan göçmenlere dönecek olur isek Amerika göç ve gümrük muhafaza polisleri ansızın baskınlar düzenliyorlar. Sürek avları yapıyorlar. Sokakta, tarlada veya bir depoda insanların karşısına çıkıveriyorlar. Görüntülere ben baktığımda hani on dokuzuncu yüzyılın, on sekizinci yüzyılın köle sürek avlarına benzer bir manzarayla karşı karşıyaymışım gibi geliyor. I C E olarak bilinen bu polisler diğer polislerin aksine maske takıyorlar. Sivil geziyorlar ve daha pek çok kurala da uymuyorlar. Amerika Birleşik Devletleri'nde gözaltı merkezleri şu anda doldu taştı diyebiliriz. Bu merkezlerde altmış binden fazla insan var. Göçmen polisleri sokaklardan kedi köpek toplar gibi insan topluyorlar. Birden karşınıza çıkıveriyorlar. Sizi arkanızdan kelepçeliyorlar ve bir arabaya atıyorlar. üç dört kişi. İtiraz hakkınız yok, konuşamıyorsunuz, ağzınızı kapatıyorlar, dinlemiyorlar. Kimseye telefon etme hakkınız da yok. Avukatınızı bile saatler sonra, bazen günler sonra görebiliyorsunuz. Yakalandıktan sonra I C E yakaladığı kişi kişiyi yüzlerce kilometre öteye, bazen bin kilometrenin bile üzerinde mesafelerdeki Göçmen merkezlerine, gözaltı merkezlerine gönderebiliyorlar. Gözaltı merkezleri doldu taştı demiştik. Bazı askeri tesisler bile bu işe ayrıldı. Gözaltı merkezi haline çevrildi. Yine de Trumpçılar doymuyorlar. Daha fazla göçmenin, sığınmacının, kaçağın sınır dışı edilmesini istiyorlar. Bunun için Trump'a çağrıda bulunuyorlar. Sen bu konuda söz vermiştin, hani bu kadar mı? Daha fazlasını yap şeklinde Trumpçılar, Trump taraftarları daha fazla insanın sınır dışı edilmesini istiyorlar. Trump yönetimi de bu çağrılara kulak vererek, ama aslında kendilerinde bu konuda çok katı inançları da var zaten. Bunun için I C E'a yeni polisler alıyorlar. Şu anda Trump'ın en fazla önem verdiği kurumlar güvenlik kurumları. Bunlara yeni işte asker alıyor, yeni polis alıyor ve yeni gözaltı merkezleri inşa ediyor Trump. Amerika'nın dört bir tarafına onlarca yeni gözaltı merkezi inşa edilecek. Yasal vizesi olanlar, yeşil kartı yani oturum izinleri olanlar bile şu anda tedirgin durumda. Çünkü onlardan dahi gözaltına alınan, tutuklanan insanlar oldu. I C E'ın bir anda kimi paketleyeceğini kestirmek zor. İşte İsrail'i eleştiren, Gazze ile ilgili bir şeyler yazan bir kişi yeşil kartı olsa bile işte kurallara uymadı denilerek, şu denilerek, bu denilerek sıkıntı yaşayabiliyor. Önceki gün ise olağanüstü bir olay yaşandı. Programın başında bir iki cümleyle ipucu vermiştim. I C E ekipleri Georgia eyaletinde bir fabrikayı bastılar. Devasa bir fabrika ve dört yüz yetmiş beş kişiyi birden tutukladılar. Tutuklananların büyük kısmı Koreli, Güney Koreli. Fabrika ise Güney Kore otomotiv şirketi Hyundai'nin Amerika'daki en son ve en büyük yatırımı. Herkes şoke oldu çünkü baskın I C E'ın bir kurumda yaptığı en büyük tutuklama olma özelliğini taşıyordu. Yani Amerika tarihinde eşi benzeri görülmemiş bir olay yaşandı önceki gün. Sadece Hyundai ve Güney Kore devleti değil, tüm ekonomi dünyası şokta diyebiliriz. Çünkü Amerika'ya yabancı yatırım çekmek Trump'ın en büyük önceliklerinden biriydi. Trump gümrük vergilerini artırırken yabancı firmalara eğer dedi Amerika'da mal satmak istiyorsanız Amerika'da üretmek zorundasınız. Fabrikanızı gelin buraya kurun, burada satış yapın. Hyundai son beş yıl içerisinde Amerika Birleşik Devletleri'nde on milyar doları aşan doğrudan yatırım yapmış bir firma. Bunların tamamına yakını Georgia eyaletinde. Firma şimdiden bu eyalette binin üzerinde istihdam sağladı. Yan sanayi, işte yan firmalarla birlikte bu istihdam miktarının binlerce kişiyle ölçülebileceği söyleniyor. İşte Trump'ın I C E polisleri önceki gün üç bin dönümlük bu dev tesise baskın düzenlediler ve dört yüz yetmiş beş çalışanı tutukladılar.
İşçi diyorum, çalışan diyorum ama tutuklananlar arasında süreç mühendisi gibi farklı branş ve alanda çalışanlar da var. Sosyal medyaya düşen videolarda işçilerin sıraya dizildiği, arkadan işte bağlandığı, ayaküstü sorgulandığı, bazen de itip kakıldığı görülüyor. İç Güvenlik Bakanlığı yasa dışı istihdam uygulamaları ve diğer ciddi federal suç iddiaları nedeniyle bir arama emri çıkarıldığını, tutuklamaların bu çerçevede yapıldığını açıkladı. Ciddi federal suçlardan bahsediyor I C E. Ama tutuklanan insanlara şu ana kadar yapılan tek suçlama İşte yasa dışı olarak Amerika'da bulunmak, belgelerinin eksik olması, bir nevi kaçak konumda olmaları. Başka bir suç, suçtan bahsedilmiyor, suç isnadı yok. I C E polisleri bu dev otomotiv fabrikasında geniş çaplı bir aramada yaptılar. Hyundai bu anlamda arama emri çıkartılan, böyle hakkında arama emri çıkartılan ilk büyük fabrika oldu. Tutuklananların büyük kısmı Koreliydi. dört yüz yetmiş beş kişinin üç yüzden fazlası Güney Koreli çalışandı ve Güney Kore Dışişleri Bakanlığı tutuklananların temel haklarının ihlal edilmesinden endişe duyduğunu açıkladı. Güney Kore Dışişleri Bakanlığı olayla ilgili olarak Amerika'nın Seul Büyükelçiliği ile de temasa geç-, geçti. Ayrıca Georgia eyaletine kendi diplomatlarını da gönderdiler. Yani baskın iki müttefik ülke arasını aştı diyebiliriz. Güney Kore biliyorsunuz Çin'e karşı Amerika'nın Japonya ile birlikte en önemli iki müttefikinden biri. Hatta buna Tayvan'da ekleyebiliriz. Tayvan, Güney Kore ve Japonya Biden döneminde, Trump öncesinde Amerika'nın burada kurmaya çalıştığı ittifak sisteminin üç kilit taşıydı. Ama görünüşe göre Trump için önce Amerika'nın içi geliyor, dışındaki gelişmeler ikinci planda. Hyundai yöneticileri ise hala olayı anlamaya çalıştıklarını söylüyorlar. Şoke olmuş vaziyetteler. Hyundai'den bir yetkili şöyle dedi: sadece şunu söyleyebilirim, tutuklananlardan hiçbiri Hyundai çalışanı değil dedi. Yahu fabrikanızda çalışan adamların neredeyse yarısını tutukluyorlar. üç kişi değil, beş kişi değil, dört yüz yetmiş beş işçi çalışan fabrikanızın çatısı altında tutuklanıyor. Ve siz hiçbiri bizim çalışanımız değil diyerek meselenin dışında kalmak istiyorsunuz. Görünüşe göre Hyundai Trump'tan çok korkuyor. Yani bu tür olayların ilişkileri bozmasından endişe ediyor. Hyundai için Amerika önemli bir pazar. Orada araba satıyorlar ve önemli karlar elde ediyorlar. Baskın nedeniyle Hyundai'nin ve ortağı L G'nin pil fabrikası yatırımında İnşaat durmuş vaziyette. Hyundai ve L G'den gelen bilgilere göre tutuklanan çalışanların büyük bir kısmı, belki tamamı bu firmalara çalışan müteahhitlerin veya alt müteahhitlerin çalışanları. Baskını yapan Amerika Birleşik Devletleri Göçmenlik ve Gümrük Muhafazadan bir yetkili tutuklanan işçileri nereye nakledeceklerini henüz belirlemediklerini, şimdilik Georgia eyaletinde Folkston'da geçici şekilde barındırıldıklarını açıkladı. I C E'dan özel ajan Steve Schilling, Hyundai baskınının iç güvenlik soruşturmaları tarihindeki en büyük tek sahalı uygulama operasyonu olduğunu hatırlatarak operasyona aylarca hazırlandıklarını söyledi. Ancak basına yansıyan bilgilere göre fabrikada arama izni sadece dört Latino işçi için alınmış. Yani dört Hispanik işçi için alınmış bu arama izni. İç güvenlik polisleri bu izinli, bu arama iznini kullanarak büyük çoğunluğu Koreli dört yüz yetmiş beş kişiyi tutuklamış. Özel ajan Schilling tutuklanan kişilere herhangi bir suçlama yöneltilmediğini, fakat hiçbirinin Amerika'da yasal çalışma izinlerinin olmadığını söyledi. Yani suçları yasal izinlerinin olmaması veya eksik olması. Operasyon başta Koreli yatırımcılar olmak üzere Amerika'daki tüm yabancı yatırımcıları korkuttu. Çünkü Trump'ın I C E polisleri her geçen gün baskınlarını artırıyor ve çalışma izinlerinde en ufak bir eksik veya gecikme olan işçileri alıyorlar, sınır dışı ediyorlar. Bu durum fabrikalarda düzeni bozdu, bozuyor. Hyundai gibi dev bir şirkete bu kadar pervasızca baskın yapılıp neredeyse beş yüz işçinin tutuklanması küçük yatırımcıların gözünü daha çok korkutuyor. Yani Hyundai'ye bunu yapan bize ne yapmaz diye düşünüyorlar. Bu arada hatırlatalım, Güney Kore gümrük görüşmeleri esnasında Amerika Birleşik Devletleri topraklarına önümüzdeki birkaç yılda üç yüz elli milyar dolarlık yatırım sözü verdi. Güney Kore yatırımlarının en büyüğü ise Samsung'a ait. Samsung'un Teksas'taki yarı iletken çip yatırımının değeri en az kırk dört milyar dolar olarak hesaplanıyor. Trumpçılar kaçak yabancı işçilerin Amerikalı işçilerin işini ellerinden aldığını, çaldığını iddia ediyorlar. Ancak Trump'ın göçmen avı başladığından beri ekonomi ve istihdam iyi işaretler vermiyor, bozuluyor.
Son altı ayda Amerikan ekonomisi yaklaşık bir buçuk milyon yabancı iş gücünü kaybetti. Kaçak veya izinleri tam olmayan göçmenler Trump polislerine yakalanmamak için ülke dışına çıkıyorlar, kaçıyorlar veya saklanıyorlar. Çünkü yakalanırlarsa kötü muameleye uğrayabilirler. Ellerine kelepçe, ayaklarına pranga takılabilir ve geldikleri ülkelere geri dönebilirler. Bu insanların bazıları gerçekten çok zor koşullardan geliyorlar. İşte Haiti'den gelen var, Venezuela'dan gelen var, diktatörlüklerden, iç savaşlardan gelenler var ve Amerika polisi bunları alıyor, aynen düşmanlarına teslim ediyor. Bazı durumlarda da kendi ülkesine de göndermiyor. Afrika'nın bir ülkesine gönderiyor veya hapishane koşullarının çok kötü olduğu Latin Amerika'da bir ülkeye de bu insanlar gönderilebiliyor. İşte bundan kaçmak için göçmenler para biriktiriyorlar. Amerika'ya para biriktirip gelmişlerdi. Şimdi Amerika'dan kaçmak için para biriktiren insanlar var. İş gücünde ciddi bir daralma yaşanıyor son altı yedi aydır ve önümüzdeki dört beş ay içerisinde bu daralmanın daha da sertleşmesi bekleniyor. İş gücündeki daralma Amerikalı işletmeleri zor durumda bırakıyor. Ve henüz başlangıçtayız. Pek çok firma yatırımlarını ertelemiş durumda. Yabancılar kaçarken bu durum Amerikalı işçilerin de işine gelmedi. Amerikalı işçiler için de istihdam oluşmuyor. Yani yabancı kaçtı, efendim onun yerini Amerikalı doldursun. Bir kere Amerikalı doldurmuyor. Alt tabaka, alt düzey, alt gelir grubundaki işlere Amerikalılar ilgisi düşük. Yani kanalizasyon temizlenecek, bunu Meksikalı işçi yapıyor veya meyve sebze toplanacak, bunu Hispanik işçiler yapıyor. E, onlar yok artık, bunu Amerikalı işçi yapmıyor. Ve pek çok durumda da Amerikan ekonomisinin dengesi bozulduğu için, işler ters gitmeye başladığı için yeni istihdam oluşturamıyor Amerikan ekonomisi. Hatta bir daralma, bir yavaşlamadan, soğumadan bahsediyor herkes. En son Cuma günü işsizlik verileri açıklandı. Amerika'da işsizlik bu ay dört virgül ikiden dört virgül üçe çıktı. Amerikan ekonomisinin iş yaratma potansiyeli gücü de oldukça zayıflamış görünüyor. yirmi yirmi beş bin iş üretebildi bir, bir ayda Amerikan ekonomisi. Bunlar Amerika gibi dev bir ekonomide çok küçük rakamlar. Önümüzdeki yıl işsizliğin yüzde beş ve üzerine çıkmasını bekleyen iktisatçı sayısı her geçen gün artıyor. Yani şu anda dört virgül üç, önümüzdeki yıl yüzde beşin üzerine çıkabilir işsizlik ve bir anda kontrolü elinden kaybederse Trump yönetimi bu daha da kötü bir duruma doğru gidebilir. Benzeri bozulmalar pek çok alanda başladı. Böyle önce küçük başlıyor, sonra büyüyor. Turizm mesela müthiş bir daralma yaşıyor. Daha az insan Amerika'ya gidiyor. Amerika içinde de daha az insan seyahat etmeye başladı. Daha az insan.
Trump bir yandan gümrük vergilerini artırıyor, bu enflasyonda bir baskı oluşturuyor. Diğer tarafta yabancı iş gücünü azaltıyor. Bu da işletmeler üzerinde bir maliyet baskısına ve potansiyeli kullanamama baskısına neden oluyor. Ekonomiyi çok yönlü olarak kıskaca alan bir Trump var. Trump şimdi de Hyundai gibi dev bir yabancı yatırımcının fabrikasını basıyor. beş yüze yakın işçisini, çalışanını, mühendisini tutuklattırıyor. Konuyu dün Trump'a da sordular. Trump konuyla ilgilendiğini, konudan haberdar olduğunu söyledi ve dedi ki anladığım kadarıyla orada çok sayıda kaçak göçmen vardı. Bazıları pek iyi insanlar değildi dedi Trump. İyi insan değildi ne demek yani? Bir devlet adamı, bir ülkenin başkanı e, iyi insan değillerdi der mi yani? Böyle saçma bir ifade olur mu? Ama Trump'a göre her şey good veya bad. Yani iyi diyor, kötü diyor. İşine gelirse iyi, işine gelmezse kötü diyor. Beyaz Saray sözcüsü ise yabancı firmaların Amerika'da yatırım yapmalarını hala istediklerini ama çalışanlarını yasal yollarla seçmek zorunda olduklarını iddia ediyor. Olduklarını söylüyor. Konuyla ilgili olarak konuşan işçilerin avukatları ise tutuklanan kişilerin haksız yere tutuklandığı iddiasında. İki işçinin avukatı, işte bir avukatı dinledim. Avukat diyor ki yani bu insanlar kaçak değil. Bunlar diyor Amerika'ya gelmişler ve vize almışlar. Çalışma vizesi ve seyahat vizesi almışlar. Bu vize çerçevesinde bu fabrikada çalışmaya başlamışlar. Başka izinlere de başvurmuşlar. Süreç devam ederken bu olay gerçekleşti. Trump'ın adamları bu konularda çok katı. Gerçekten çok katı. En ufak bir açık yakaladıklarında, en ufak bir eksiklik yakaladıklarında herkese kaçak muamelesi yapıyorlar. Belge eksikliğini dahi kaçak olmak olarak değerlendiriyorlar. Programın sonuna geldik. Bildiğiniz Amerika'yı unutun demiştik. Daha Trump seçilmeden önce eğer Trump gelirse şöyle olacak böyle olacak dedik. Trump seçildikten sonra da bunları ifade ettik. Trump Amerika'yı karıştırıyor. Fena halde karıştırıyor. Bir fırtına, bir deprem geliyor. Amerika'nın kendi içine çöküşü geliyor diye düşünüyorum. Ha şöyle söyleyeyim, bu bir tahmindir, bir değerlendirmedir, yanılabilirim, e, doğru çıkabilir ama bütün belirtiler, hani mükemmel fırtına deniyor ya, perfect storm değil mi? Ee, Amerika'da bir perfect storm geliyor, yaklaşıyor. Trump eliyle yapılmış bir fırtına bu. Trump politikaları ekonomiyi bozuyor, berbat ediyor ve Amerika'nın temel değerlerine açıkçası meydan okuyor. Amerika'nın temel değeri nedir? Bir tanesi Amerika göçmen ülkesidir.
Ve göçmenlere karşı son derece toleranslıdır. Kaçak olarak gelirsiniz, yasal olursunuz, başvurursunuz, belgelerinizi tamamlarsınız. üç yıl beş yıl Amerika'da ayakta kalmayı başarırsanız Amerika sizi kendisinden biri olarak kabul eder, vatandaş kabul eder. Ve Amerika'yı bu insanlar yükseltmiştir. Trump bu değerleri ters yüz ediyor. İkincisi, Amerika bir serbest girişimcilik ülkesidir. Amerika'da devlet şirketlere karışmaz. Olabildiğince karışmaz. Vergi almayı bile devlet müdahalesi saymışlardır. Ne kadar az vergi alırsak o kadar iyi diye düşünmüşlerdir. İronik olarak bu Cumhuriyetçi Parti'nin en çok savunduğu görüştü. Fakat Trump döneminde benim görebildiğim Trump şirketlere karışıyor. Apple'a diyor ki işte orada yatırım yapma, burada yatırım yap. Veya traktör fabrikasına diyor ki Meksika'daki fabrikayı sök getir buraya kur. Bunlar ekonomik kararlar. Bunlar siyasi karar olmaması gerekir. Amerikan rüyasının, Amerikan başarısının sırrı budur. Siyaset ekonomiye karışmamıştır veya çok az karışmıştır. Firmaları çalışabilecekleri uygun ortamlara getirmeye gayret etmiştir, müdahale etmemiştir. Ne yapıyor Trump? Elon Musk'la küstü, darıldı ona. Elon Musk'ın firmalarını batırmaya çalışıyor. Yani Amerika'da bu çok rastladığımız bir durum değil. Eğer Biden, daha doğrusu Kamala Harris başkan seçilmiş olsaydı büyük ihtimalle Elon Musk'ın firmaları bugün çok daha rahat ederlerdi. Yine Trump'a baktığımızda Intel'i neredeyse devletleştirdiğini, devletleştirmeye çalıştığını görüyoruz. Trump ekonomiye feci halde müdahale ediyor. Bir fil gibi ekonomiye giriyor, şirketlerin yönetimine karışıyor, yatırımlarına karışıyor. Ve hatta kendi ailesinin de bu yetkileri kötüye kullandığına dair pek çok emare var. Trump'ın başkanlık forsunun gölgesinde Trump ailesi yurt dışında ekonomik yatırımlar yapıyor, yurt içinde büyük paralar kazanıyor, spekülasyonlar yapıyor vesaire. En son Güney Kore firması Hyundai'nin fabrikasının bu şekilde basılması gerçekten korkunç. Olabilir. Hani bir fabrikada e, işçilerden bir kısmı bazı yasa dışı işler yapabilir. Cinayet de olabilir, hırsızlık da olabilir. Ama bunun yöntemi o fabrikayı basıp beş yüze yakın insanı tutuklayıp arkalarından kelepçeleyip otobüslere doldurup götürmek değildir. Bunu başka türlü yaparsınız ama Trump yaparsa böyle yapar. Ne demiştik? Bildiğiniz Amerika'yı unutun. Trump ne söylüyorsa onu yapıyor. Yani bindiği dalı kesiyor. Bir adam bindiği dalı keserse ne olur? Bu işin sonu nerede biter? Bunu bilmek için de kahin olmaya gerek yok. Evet, bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bitirmeden önce yine abonelik e, Hatırlatmamızı yapalım. Bu konudan rahatsız olan izleyicilerimiz olabilir. Yahu her videoda abone olun, abone olun denir mi diyebilirsiniz. Haklısınız ama abone olun dediğimiz zaman abone sayısında artış oluyor. Yani bir programın sonunda, başında abone olun diye biz hatırlattığımızda bir bakıyoruz. E ne geliyor? İşte iki yüz abone geliyor. Hatırlatmadığımızda ne geliyor? yirmi abone geliyor. Peki bu bu kadar önemli mi? Evet önemli. Yani şundan dolayı önemli. Bir emek veriyoruz, bir video yapıyoruz ve bu videonun daha çok insana ulaşması gerekiyor. Ve YouTube mecrası televizyonlar gibi, radyolar gibi değil. Hani televizyonda güzel bir iş yaptığınız zaman gerçekten iyi bir işse onu insanlar bir şekilde bulup izliyorlar. Ama YouTube'da öyle değil. YouTube'un sizi göstermesi gerekiyor. YouTube sizi gösterirse bir video iki yüz elli bin izleniyor. YouTube sizi göstermezse bir video iki bin beş yüz izleniyor. Bakın aynı video, aynı kalite. Algoritmayla bunlar belirleniyor. Abone sayısı bu açıdan önemli. YouTube yüz binin üzerinde abonesi olan kanallara daha fazla imkan veriyor, onları daha çok gösteriyor. Veya bir video çok izleniyorsa, uzun süre izleniyorsa, bir video çok fazla kişiye ulaşmışsa, paylaşılıyorsa, insanlar aralarında bu videoyu paylaşıyorsa, onunla ilgili konuşuyorsa, like daha fazla alıyorsa, işte süper teşekkür veya yorum daha fazla alıyorsa, etkileşim çok fazla oluyorsa o video daha çok insana ulaşıyor. Yani buradan bizim maksadımız e, izleyicilerimize ulaşabilmek. Hani abone olun, abone olun. Hani her abone başına e, biz bir para kazanıyor değiliz. Yani para meselesinden öte bir şey var burada. O videonun daha geniş bir kitleye ulaşabilmesi meselesi var. Bu konuda hassas izleyicilerimiz var. Ben onlara çok teşekkür ediyorum. Tek tek şimdi isimlerini saysam belki doğru olmaz. Çünkü saymayı unuttuğum isimler ol- olabilir. Yani yüzden fazla izleyicimiz var ki bunlar bunu kendilerine bir iş edinmiş gibi gerçekten mesai harcıyorlar. Ben onlara ne kadar teşekkür etsem azdır. Kanalın daha fazla görünmesi için ellerinden geleni yapıyorlar. Ben de hani sizlere kanalın en azından videonun sonunda bunu hatırlatıyorum. Başında hatırlatarak canınızı fazla sıkmak da istemiyorum. Abone olursanız, bildirimleri açarsanız ve etkileşimleri yükseltirseniz çok memnun oluruz. E, yükseltmezseniz, abone olmazsanız, bildirim açmazsanız canınız sağ olsun. Yine en güzel dileklerimiz sizlerle. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Hepinize saygı ve sevgiler. Hoşça kalın.
Must drive like me.